Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere fiilimsileri, başka bir adıyla da eylemsileri anlatacağım. Dersimizde fiilimsi çeşitlerini, yani sıfat fiilleri, isim fiilleri ve zarf fiilleri, bir de bu fiilimsi çeşitlerinin yer aldığı örnek cümleleri göreceğiz. Şimdi fiilimsi çeşitlerine başlayalım. Özellikle ben fiilimsi çeşitlerini şu sırada yazdım bakın. Sıfat fiil, isim fiil ve zarf fiil sırasında yazdım. Çünkü çeşitleri unutursanız bir kodlama göstereceğim. Kodlamamız siz. Yani sıfat fiil, isim fiil ve zarf fiil şeklinde gitsin zihninizde. Şimdi sıfat fiil dediğim fiilimsi çeşidinin diğer adı ortaçtır. Ki bunun ikinci ismini bilmemiz çok önemli. Çünkü Ö S Y M sıklıkla ikinci isimler üzerinden gidebiliyor arkadaşlar. Sıfat fiil eklerimizin muhtemelen birçoğunuz duydunuz aslında. Kodlaması anası mezar dik ecekmiş şeklinde. İsim fiil dediğim fiilimsi çeşidimizin bir diğer adı da ad eylemdir. Ki bazı kaynaklarda bunu mastar olarak görürsünüz. Eklerine bir bakalım. Ma, ış, mak şeklinde onu da kodlayabiliriz. Bir diğer fiilimsi çeşidimiz de zarf fiil dediğimiz fiilimsi çeşididir. Ki zarf fiilin diğer adı da ulaçtır. Bir diğer adını da ben buraya yazayım. Ba fiildir. Onun eklerine baktığımız zamansa Kenyalı Asiye diye başladığımız ken, alı, esiye, e, madan, ince, ip, arak, dıkça, maksızın, dığında, remes ve casın olduğunu görüyoruz biz zarf fiil eklerinin. Fiilimsilerin biz fiillere geldiğini unutmayacağız. Fiilimsiler isimlere gelmeyecek ki bununla ilgili de önemli bir iki örnek göreceğiz. Şimdi sıfat fiillerimizin yani ortaçlarımızın yer aldığı, içerisinde bulunduğu cümlelerden başlayalım arkadaşlar. Ne gülmez bir yüzüm varmış benim. Şimdi sıfat fiil eklerimizden mezi görüyoruz burada. Sıfat fiil eklerimizin bir kısmı aynı sıfat tamlamaları şeklinde oluşur arkadaşlar. Nasıl yüz? Gülmez bir yüz dediğimizde buradaki mez sıfat fiil ekidir. Sararmış yapraklar usulca dökülüyordu cümlesinde bakın nasıl yapraklar, sararmış yapraklar derken buradaki mış eki de sıfat fiil ekidir.
Kısa sürede tanıdık birilerini bulmuştu cümlesinde. Yine görüyoruz ki biz dık dik eki var. Nasıl birileri? Tanıdık birileri. Buradaki dık dik eki de sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor. Fakat her dık dik gördüğümüz yere bir sıfat fiil diyemeyiz. Cümledeki görevi bizim için çok önemli. Onu bir süre sonra tanıdık cümlesinde. Buradaki dıkı sıfat fiil olarak alamayız arkadaşlar. Çünkü buradaki dık tanımak fiil köküne gelen d geçmiş zaman eki, k şahıs ekidir arkadaşlar. Yani her dık dik gördüğümüz yere sıfat fiil demiyoruz. Zaman anlamı taşıyorsa onu ayrı bir köşeye koyuyoruz. Yıkılası dağlar geçit vermiyordu cümlesinde yine. Nasıl dağlar? Yıkılası dağlar dediğimizde ası esi eki sıfat fiil görevinde karşımıza çıkar. Gelecek güzel günler bizi bekliyordu. Nasıl günler? Gelecek güzel günler dediğimizde yine bir orta çekini görüyoruz. Burada yine orta çekimiz tamlama oluşturmuş şekilde karşımıza çıkmış. O bu akşam buraya gelecek dediğimizde yalnız buradaki gelecek kelimesindeki ecek acak eki arkadaşlar artık zaman anlamı taşıyan, gelecek zaman anlamı taşıyan bir kip ekidir. O yüzden bunu yukarıdaki orta çekimle karıştırmıyorum. Tutmaz bileklerim bir anda çözüldü cümlesinde ise nasıl bilekler? Tutmaz bilekler dediğimde buradaki maz sıfat fiil ekiyken o ellerim bir türlü tutmaz cümlesindeki maz ise geniş zaman kipinin olumsuzudur arkadaşlar. Onun için burayı ben fiilimsi olarak alamam. Geçmiş zaman olur ki ağlarım. Bakın yine tamlama kuran bir sıfat fiil eki görüyorum. Nasıl zaman? Geçmiş zaman. Anılarımın üzerinden çok zaman geçmiş dediğim zaman ise arkadaşlar buradaki miş eki duyulan geçmiş zaman anlamını kattığı için sıfat fiil değildir. Şimdi arkadaşlar burada bir uyarı söz konusu. Şu ana kadar gördüğümüz tüm cümlelerde ortaçların birer sıfat tamlaması oluşturduğunu gördük. Fakat İlla ki sıfat fiillerin sıfat tamlaması oluşturması gibi bir durum söz konusu değil. Bakın uyarıda da söylediğim gibi sıfat fiil olması için sıfat tamlaması şart değildir. Şimdi bu cümlelere bakalım. Söylenecekler hep bekletiliyordu. Söylenecek söz demedim. Söylenecekler dedim. İsmi direkt sıfat fiilin içerisine attığım zaman aslında benim karşıma burada adlaşmış bir sıfat fiil çıkar arkadaşlar. Onun içindir ki bunu ben yine fiilimsi olarak alırım. Sadece fiilimsi sıfat tamlaması kurmamıştır derim. Yine ikinci cümlemde çok gezen çok bilirmiş cümlesinde çok gezen adam ya da çok gezen insan demiyorum. Çok gezen çok bilirmiş diyorum. Bakın yine sıfat tamlaması kurmayan ama fiilimsi görevine gelen bir an en eki görüyorum. Tanıdık ama bir türlü çıkaramıyorum. Tanıdık biri demedim. Tanıdık dedim sadece. Bakın yine tamlama kurmayan ama sıfat fiil görevine gelen bir dıktık eki görüyorum. Unutmayın, sıfat fiiller illaki sıfat tamlaması kuracak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yine bir uyarım var. Bazen fiilimsi ekleri arkadaşlar kalıplaşmış ad yaparlar. Bu kalıplaşmış adlar fiilimsi değildir. Nasıl oluyor bakalım. Annem bugün dolma yapmış. Şimdi bakın, dolma sözcüğü. Öğrenci bunu görünce mame'yi isim fiil olarak alma gereği duyuyor. Fakat ben fiilimsileri olumsuz yapabilmeliyim arkadaşlar. Bakın her fiilimsi gördüğünüz yerde illaki bu yöntemi deneyin diye bir şey demiyorum. Bu gereksiz uzatmaya sebep olur. Ama baktınız oradaki ek bir araç ismi, bir yemek ismi ya da e, bir taşıt ismi yapmış. O zaman o sıfat fiil değildir ya da bir fiilimsi değildir arkadaşlar. O artık kalıcı bir isim haline gelmiştir ve kalıcı isimlerin olumsuzları yapılamaz. Olumsuzlarının yapılabildiği şeyler ancak fiilimsilerdir. Cümledeki dolma sözcüğü dolmama olmaz. Olumsuzluk eki gelmiyorsa kalıplaşmış addır arkadaşlar benim sözcüğüm. Bir diğer örneğim, geçmiş herkes için bir ders kaynağıdır derken buradaki mışmış eki arkadaşlar bir sıfat fiil eki değildir. Bakın geçmemiş olmadığı için bu sözcük kalıplaşmış addır. Yani ben sözcüğün olumsuzunu yapamıyorsam muhtemelen o kalıplaşmış addır, fiilimsi değildir arkadaşlar. Bunlar birer fiilimsi değildir yani.
Şimdi ortaçları bitirdik cümleler üzerinde. İsim fiillere geldik arkadaşlar. Yani ad eylemlere geldik. Neydi bizim ad eylemlerdeki eklerimiz? Ma, ış, maktı. Onunla görüşmek için geldik cümlesinde. Bakın, mek eki bir isim fiildir. Yürüyüşe çıkmak için sizi bekledik cümlesinde. Buradaki üş eki bir isim fiil, buradaki mak eki yine bir isim fiil görevindedir. Fakat geldim bir diğer cümleye. Sakın bu kağıdı yırtma demişti. Sakın bu kağıdı yırtma. Bakın buradaki ma artık bir isim fiil eki değil. Buradaki ma artık olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Olumsuzluk. Biliyorsunuz ki Türkçenin olumsuzluk ekleri fiillerde mame'dir. Onun için arkadaşlar lütfen her gördüğümüz yere aynı ekleri gördüğümüz yerlere aynı görevleri vermeyelim. Onun bahçesindeki kazmayı kimse kullanmadı. Bakın bir tane mame görüyorum ben burada. Fakat buradaki mame artık bir araç ismi yapmıştır arkadaşlar kelimenin köküne eklenip. Ben onun bahçesindeki kazmamayı kimse kullanmadı diyemem. Yani olumsuzunu da yapamadığım için bu artık arkadaşlar kalıplaşmış ve bir araç adı haline gelmiştir. Sürekli dondurma yersen hasta olursun. Bakın bir tane mameye yakaladım yine. Fakat dondurma burada bir yiyeceğin, bir tatlının adı haline geldiği için artık bu da kalıplaşmış addır. Doğal olarak isim fiil değildir. Lütfen kalıplaşmış adlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi son fiilimiz çeşidimiz olan zarf fiile yani ba fiile yani ulaca geçelim arkadaşlar. Bakın bunun e, ekleri isim fiil ve sıfat fiil eklerine göre birazcık daha fazla. Ama yine bunun da zorluğu yok arkadaşlar. Onun kitaplarını okumadan onu anlayamazsın. Bakın bir madan meden eki görüyorum ben. Onu nasıl anlayamazsın? Onun kitaplarını okumadan. Zarf fiili yakaladım burada. Sınıftan ağlayarak çıktı dediğimde yine bir zarf fiil eki olan arak ereği gördüm. Sınıftan nasıl çıktı diyorum. Ağlayarak dediğimde bu kelimeye gelen arak erek eki zarf fiil görevini üstleniyor. Babası odaya girince paniklemişti. Ne zaman paniklemişti? Babası odaya girince bir ince ince zarf fiil eki daha yakaladım.
Çamurlara bata çıka ilerliyordu. Nasıl ilerliyordu? Bata çıka. A A ekini burada yakaladım. Çok sıkı çalışıp o sınava girmişti. Çok sık karşıma çıkabilecek bir zarf fiil ekini görüyorum. Ip ip. O sınava nasıl girmişti? Çok çalışıp. Zarf fiil ekimi aldım. Adamı öldüresiye dövmüştü. Adamı nasıl dövmüştü? Öldüresiye, esiye zarf fiil ekini aldım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama zarf fiil eklerini bulurken ben hep yükleme nasıl ve ne zaman sorularını sordum. Ne zaman ve nasıl sorularını zarf fiil ekini bulurken kullanıyorum arkadaşlar. Fakat az önce diğer fiilimsi çeşitlerine yaptığım uyarıyı yine yapacağım. Her aynı eki gördüğümüz yere aynı görevi vermeyelim. Bazı örneklere dikkat edelim. Bu konuşmadan çok önemli şeyler anladık. Öğrenci buradaki madam medeni zarf fiil olarak alıyor. Bakın arkadaşlar, ben buraya ne nasıl sorusunu sorabilirim, ne ne zaman sorusunu sorabilirim. Buradaki ma me eki arkadaşlar bir isim fiil ekidir. Buradaki dan eki de ayrılma çıkma hal ekidir. Yani burada bir zarf fiil yoktur. O küçükken çok yaramazdı. Bakın bu örnek benim için çok önemli. Öğrenci şunu yapıyor. O ne zaman yaramazdı? Küçükken. Buradaki ken'i alıyor, zarf fiil olarak görevlendiriyor. Arkadaşlar bakın, size dersin başında dedim ki fiilimsiler fiillere, fiillere gelir. Şimdi ben bu cümlede e, ne zaman sorusunu sorarım. Ne zaman yaramazdı? Küçükken. Ama bulacağım, alacağım cevap zarf olur arkadaşlar. Bakın, çünkü zarf fiil olamaz. Çünkü ken eki burada isme gelmiştir ve fiilimsiler fiillere gelir arkadaşlar, isme gelmez. Onun için burada bir fiilimsi söz konusu değildir. Olur olmaz işlerle başına iş açacak. Bakın R M S ekini görüyorsunuz, alıyorsunuz. Fakat ne ne zaman sorusu var ne nasıl sorusu var burada. Ama ben nasıl iş dediğimde, isme bir nasıl sorusu yönelttiğimde burada karşıma çıkan şey sözcük türü arkadaşlar sıfat olur. Dikkat edin lütfen. Her gördüğünüz aynı eke aynı görevleri vermeyin.
Şimdi fiilimsilerin üç çeşidini gördüğümüze göre örnek cümleler üzerindeki fiilimsilere bir bakalım. Bu kadar ağır bir şaka yapılması doğru değildi. Hemen bir mame isim fiil eki görüyorum arkadaşlar. Olumsuzunu da yapabilirim. Yaptıklarımı değersizleştirerek bir yere varamazsın. Bir arak erek eki görüyorum. Nasıl bir yere varamazsın? Yaptıklarımı değersizleştirerek derken bir zarf fiil eki buldum. Çatıdaki kalınca tahta yere düşmüştü. Bakın arkadaşlar, buradaki ınca ince eki bir zarf fiil eki değildir. Neden? Burada nasıl tahta diye sorduğumda kalınca tahta cevabını aldığımda buradaki kelime direkt sıfat görevine geçer. Onun için bu bir zarf fiil eki değildir. Göz göre göre bana yalan söylüyordu. Bana nasıl yalan söylüyordu? Göz göre göre. E E'yi aldım arkadaşlar. Bir tane zarf fiil ekini buldum. Genelde de zarf fiil eklerinden gitmişiz zaten örnek cümlelerde. Bu ölmez taktiklerle nereye varacaktı? Nasıl taktikler? Ölmez taktikler. Hemen bir orta çekini buldum. Buradan ayrılalı epey olmuştu cümlesinde ise alı eli zarf fiil eki olarak karşıma çıkar arkadaşlar. Yine eve gitmek en büyük isteğiydi dediğimde mekmak isim fiil eki olarak görevlendirilmiş bu cümlede. Fakat bakın bu cümlede bir sıkıntı söz konusu. Dünkü denemede iyi bir net yapmıştı dediğimde buradaki M'yi ben isim fiil olarak alamam arkadaşlar. Buradaki M artık kalıcı bir isim yapmıştır. Lütfen dikkat edelim bunlara. Ve geldik son cümlemize. Artık dersimizi bitiriyoruz. Kırılan camın değiştirilmesi istendi. Nasıl cam? Kırılan cam. Bakın bir an en eki gördüm. Bayağı sıfat tamlaması kurmuş. Bir sıfat fiil eki dedim. Değiştirilmesi. Bir de M M A eki gördüm. Bir de isim fiil ekini yakaladım arkadaşlar. Fiilimsiler bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir konu değil, çok da zor olmayan bir konu. Onun için ee, iyi gittiğimizi düşünüyorum. Umarım siz de fayda görürsünüz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.